Şimdi bir anda bir konsey var. Bu neyin konseyi? Konsey niye var? Adem'le Sedat gayet iyi anlaşıyorlardı bu sene. 2017'ye gidiyorum, hiç anlaşamıyorlardı. Hep tartışıyorlardı, hep kavga ediyorlardı. Burada neyi paylaşamadılar? Ne oluyor? Bulanık bir görüntü var. Bulanık bir görüntüde Adem Sedat'a ne yapıyor? Aklıma hemen Nagihan Aleyna. Çok benzettim yani, çok benzettim. Aynı konseyde de Nagihan Aleyna'yı böyle oturduğu yerden böyle bir savurmuştu. Yani bilmiyorum tabii, blurlu bir görüntü. Oyunu bir daha izlemeye çalıştım. Oyunda Adem yok. Ne oldu, Adem nereye gitti? Yani bir sürü soru işareti var.
Görüntüde ne görüyorsunuz siz?
Ben görüntüde bir tartışıyorlar. Ondan sonra da Adem gidip Sedat'ı koltuğundan ittiriyor. Yani aynı Nagihan Aleyna, yani aynısını görüyorum ben. Yani bir vurma var mı? Vurma sesi geliyor. Yani o bizim montaj sesi bam diye de bir vurma olduğunu düşünmüyorum. Adem'in kolay kolay birine vuracağını düşünmüyorum, bir boksör. Sedat'a vurmaz. Yani bu çok majör bir hata olur. Ama itmesi de bir hata. Ne yapıyorsun yani? Ne yaptı? Veya önünde bir şey mi var? Sedat bir şey mi diyor buna yani? Ağza alınmayacak bir durumu var. O kadar merak ettiğim bir durum var ki şu an. Yani böyle peşinen bir şey söylemek istemiyorum. Aa şudur budur ahkam kesmek istemiyorum. Çünkü gerçekten önünü izlemem lazım. Sonunu izlemem lazım ve olayın tam o anını izlemem lazım. Ancak o zaman yorumlayabileceğim. Belki o zaman bile hatayla yorumlayabileceğim bir konu. Şu an için bunları söyleyebilirim.